Şimdi gelelim aynaya bakma konusuna. <clears throat> Aynaya bakmayla ilgili ne sayabiliriz? Var mı aklında bir şey?
Yani
İşte aynaya bakacağız değil mi?
hem de aracı tam görmek mi nedir?
Tamam. Hadi bakalım. Bir sol şerit yap önce.
Bilemedim ama. Tabii ki.
Şimdi aynaya bakma ne saydık? Bir. Bir seferde bir ayna. <clears throat> Her dört saniyede bir en fazla. Sürekli sık sık aynaya bakacağız. Üçüncüsü aynaya bakma süresi en fazla yarım saniye olacak. Bakacağız ve çekeceğiz. Baktık, çektik, anlayamadık bir şey. O şerit değiştirmeden, o hamleden vazgeçeceğiz, pas geçeceğiz. Uçak bile pisti pas geçer. Dördüncüsü orta ayna problemi. Orta ayna ile ilgili ne söyleyebilirim? Var mı bir fikrin?
Ben hiç hocam.
Sağa hamle yapacağımız zaman sağ ayna, sola hamle yapacağımız zaman sol ayna kullanacağız.
Aynen.
Orta ayna bizim güvenlik aynamız değil. Canımızı kurtaracak olan aynalar sağ ve sol aynalar. Orta aynaya bakarak şerit değiştirmek, orta aynaya güvenerek hamle yapmak intihar olur. Bütün hamle aynalarımız sağ ve sol olacak. Onun için ben derste şimdi orta aynayı bir miktar kapatacağım. Buna bir alışma öncelikle.
Ben hiç bakmıyorum nasıl.
Güve, güvenliğimizi sağ ve solla yapacağız. Aynaya bakmadan araba sürme şekli yok. Peki yol bomboş. Bizden başka kimse yok. Aynaya bakacağız mı? Gene bakacağız.
Tabii canım.
Ani bir direksiyon refleksi gerektiği zaman alt beynimiz en son gördüğü ayna bilgisine göre sağa ya da sola refleks verecektir. Risk gerçekleştikten <coughs> risk gerçekleştirdikten sonra artık bizim aynaya bakmaya zamanımız yoktur. Onun için önü nasıl hep kontrol altında tutuyorsak arkaları ve yanlarda sürekli kontrol altında tutacağız. Sağ ve sol aynaları da görmediği kör noktalar var. Orta aynanın on katı kör noktası var. Şimdi sol taraftan aynana bak, siyah araç bizi sollayacak, doğru mu?
Aynen.
Aynadan kaybedince bana haber ver.
Aynen.
Orası kör nokta. Aynayla göremediğimiz nokta. Bazı kör nokta aynalarıyla o biraz kapatılabiliyor ama tamamen kör nokta aynada kapanmıyor. Peki kör noktaya araç girdi ve çıktı. Aslında bize hiçbir tehditte bulunmadı, doğru mu?
Aynen.
Peki o kör noktadaki araç bizim ile eşit hızda olsa ne olurdu? Hiç görme şansın kalmazdı. Onunla ilgili tedbiri de biraz sonra şerit değiştirmede göstereceğim. Şimdi yarım saat boyunca sadece aynaya baktığından bir emin olacağım. Sağ aynada ne görüyor?
Tam boş. Yani uzakta bir kamyon var.
Yola nasıl bakıyorsak aynaya da bakacağız sürekli. Sol aynanda ne var?
Boş şu an.
Sağ aynaya bak bakalım. Sağ şeride geçmek müsait mi?
Güzel.
Tamam, geç bakalım yavaşça. Bu geçiş şeklini unutma, sonra hatırlatacağım. Söndür sinyala devam et.
Aynen.
Aynaya bakmak tamamen alışkanlık haline gelecek. Aynaya bakmadan bir araba sürme şekli yok. Eğer aynaya bakmayı ihmal edeceksen, özensizlik göstereceksen, önemsemeyeceksen dersi boşalıyorsun.
Aynen.
Aynaya bakmadan ne güvenliğini sağlayabilirsin, ne güvenli defansif baraj kullanabilirsin. Sağ aynaya bak bakalım hangi şeritte sağdaki araç?
Sağ şeritte.
Uzun baktı ve gitti araba. Çek gazdan ayağına. Yarım saniyeden uzun baktığın her salisede aracın sağa ya da sola kayar. Bakıp çekeceğim. Anlayamasam bile bakıp çekip şeridimde kalacağım.
Aynen.
Aracı hep şeritte düzgün tutmak bu işin yüzde doksan dokuzu diyeceğiz. Sola sinyalini ver, bas gaza.
O bir
Boş kamyonların çok etkili freni onlar.
Aynen.
Sürekli aynaya bakıyorsun. Konumuz o. Bak şimdi bir de eğitim olsun. Vitesini üçe düşür bakalım. Şimdi dörde at bakalım. Devam. Şimdi üçe düşür. Düşürürken de sol aynaya bak. Hem düşür hem sol ayna. Neler başına geldi gördün.
Aynen.
Anladın? Bas gaza hızlansın. Demek ki daha vites atmayı otomatikleştirememişiz. Düşünerek atıyor, atıyoruz şu anda. Dörde at ve sağ aynadan bana bir rapor ver. Şimdi alıştım.
Boş.
Bravo.
Aynen. <laughs>
Debriyajdan hızlı çektin. Vitesten attı aracını. At tekrar dörde. Bas gaza devam et. Aynaya bakarken de bu sefer panikleyip debriyajdan hızlı çektik.
Aynen.
Üçe düşür bakalım. Aynalara gene bakacağız. Şu anda sadece aynaya bakmak için araç kullanıyoruz. Başka bir işimiz yok. Daha çok sağ aynayı kullan. Ona bakmak daha zordur. Ama alışacağız. Sağ aynada ne görüyorum bir bak bakalım. Bas gaza hızlansın.
Boş.
Bas gaza, bravo. Yani hem vites atıp hem aynaya bakabildik, öyle mi?
Aynen.
Tamam. Tekrar beşe al. Aynaya bakmak tamamen alışkanlık olacak artık.
Refleks neden oluyor?
Aynaya bakıyoruz, aynaya bakıyoruz, aynaya bakıyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. Bakıyor mu aynalara?
Bakıyorum.
Bak.